Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ATEEZ'in Answer şarkısını izliyoruz. Son zamanlar keşfettiğim yeni grup. Direkt tek geçerim ya. Direkt net tek geçerim. Adamlar o kadar yetenekli ki abi. Tam emin değilim ama çoğu şarkısını veya şarkıların tamamını kendileri yazıyorlar. Öyle diyeyim. Geçen sene bu aylarda çıktı. Bakalım Answer şarkısı nasıl? Hep beraber izleyelim de görelim. Let's go. Ve farklı bir konsept var. En iyi vokallere sahip bu arada. Bana göre. İlk üçe girer yani net. Adamlar bildiğin şirket çalışanı gibi çalışıyorlarmış ya şirketinde. Şirketten biliyorsunuz kaybediyor K Q'dan olduğu için. Bu grup başka bir şirkette olsaydı K Q kim kaçınız tanıyor yani. Önceden kaçınız tanıyordu. Olsaydı bence çok farklı yerlerde olurdu grup. Nasıl bir giriş lan? <laughs> Bir dakika, benim direkt bir anda bitirdi yani.
네 모든 걸 채워 넘쳐흐를 듯이 모두 잔을 머리 위로 세상 어디에서든
Oğlum <laughs> ATEEZ var, bütün şarkılarda farklı veriyor ya. Grup var ya, çok manyak ya. Oğlum atmosfer bayağı iyi, biliyor musunuz mu? Etraf bana çok değişik bir şey verdi böyle. Çok ne bileyim. Çok huzur verici bir etraf var yani. Genel olarak ortamları falan. Çocuk var, rap'i böyle bildiğin düz okudu ama çok hızlı okudu ya. Uf. Oha. Arkadan vokalle geliyor ama bayağı iyi söylemişler. Kendisi mi tekrarlıyor acaba vokalini? Uf. ATEEZ'in var ya, ATEEZ'in <laughs> ismini hep yanlış söylüyorum. Bütün şarkıları Spotify'da dinlersiniz bu arada. Net. Botu bayağı iyiymiş çocuğu. Şu perdeli sahneleri falan bayağı iyi olmuş ya. Bunun ceketi nasıl ne kadar güzel lan. Geçen gün ben de o ceketlere bakıyordum ama zor ya. Siyah veya grisini falan hangisini alacağımı karar verememiştim. <laughs> Allah. Böyle bir şarkının arasında ne bileyim öyle bir hareket beklemiyordum. Bir an çıktı.
Reis. Reis sadece kocaman bir sahne tek başına bırakmışlar ya. Şarkının ATEEZ'in line'ları falan da çok dağınık. Onu fark ettim de böyle hani tek bir yerden gitmiyor yani. Hani bir şarkıcı verip çoğu grupların, yani bazı gruplar diyeyim, çoğu gruplar diyeyim de. Yani line'ı mesela veriyorlar bir kişiye, bütün şarkı boyunca okuyor yani. Uf. Kara, kara efektleri falan bayağı iyi olmuş her şarkının bu arada. Bu çocuğun sesi çok güzel ya. Bu çocuk kimse. Reis. Zaten böyle Koreli, tam Koreli'yle benzemiyor yani. Küpeler, kolyeler yine güzel seçilmiş. Bayağı çevik dans etti daha da bir an. Oha. Kim o ya? Main, main dancer falan mı? Ya da lead dancer da olabilir. Bu arkadaşı sürekli gördük ya <laughs> klipte. Ya da çok dikkatimi çekti şey olabilir. Bu çocuğun saçları daha demin farklı renkte miydi? Acaba iki farklı konsepte çekmişler. Yani böyle kıyafette veya saç renklerine falan mı çekmişler acaba? İki saçından belli oluyor zaten çektiklerini. Kendi sorum kendim cevapladım. <laughs> Üf. Reis bu ne görsellik ya. Etraf da bayağı iyi ya. Şarkı zaten on numara. Şarkı <laughs> geçiyorum da etraf da iyi olmuş bayağı. Çocukların zaten visual'ları bayağı iyi ya. Görünüşleri falan da bayağı iyi. Mula mula. Ne bilmiyorsun ha? Anlat bakayım. Oha. <laughs> Oha. <laughs> Hareketi kes. <laughs> Parmak hareketi bayağı iyiydi. Videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Bu şarkıyı Spotify'a koydum bitti yani. Öyle diyeyim ben size. Spotify'a koydum bitti bu şarkı. O kadar diyeyim. O numara. İstediğiniz bir video varsa yorumlara bırakın arkadaşlar ya da videoyu da beğenebilirsiniz. Bu şekilde devam edelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye.